Günaydın arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlıyım. Beni tanıyabildiniz mi? Saçlarım artık kendi renginde. Kendi rengi bundan bir ton açık olabilir. Ee, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle ilk gördüğümde kendimi garipsedim ama e, biraz daha böyle sonbahar tonlarına dönmek istedim. Bu saç rengimi de özledim. Ee, güzel oldu. Tek başıma kendim boyadım ve e, bence güzel boyamışım. Hiç böyle yanar döner renkte bırakmadım. Zaten lisedeyken de hep saçlarımı kendim boyardım. Hatta bir gün turuncuya boyamıştım ve baya kötü olmuştu o turuncu renk, yakışmamıştı bana o zamanlar. Annem çok kızmıştı. Neyse artık bu saç rengiyleyim. Ee, büyük ihtimalle havalar bir daha ısınana kadar sarıya dönmem diye düşünüyorum. Ama bana belli de olmaz. Bugün yapacağımız çok şey var. Şu anda farklı bir evdeyim gördüğünüz üzere. Artık burası benim kendi evim. Eskişehir'deki eşyalarımı gördüğünüz üzere buraya taşıdım. Spor matımı da buraya koydum şimdilik geniş bir yer diye. Aynam da burada. Pijamalarlayım ama biraz makyaj da yaptım. Ve yeni saçlarımla solgun gözükmeyeyim diye. Benden e, bu evi yerleştirme videosu isteyen çok vardı. Şimdi şuraya sabitleyeceğim. Burayı yerleştirirken açıkçası çekmedim. Çok istendi işte. Ev turu istendi. Yerleştirirken çekmemi isteyenler oldu. Ama eleştiriler olur diye korktum açıkçası ve size böyle aktaramadım. Daha sonra aktaramadığım için de üzüldüm ama şöyle bir şey oluyor. Bazı kişiler e, işte taşınıyorum, yeni ev turu falan. Hani sadece o videomu izliyor ve bu eve neden taşındığımı bilmiyorlar. Ya da her zaman taşınma videosu çektiğimi düşünüyorlar ve prim yapmak için taşınıyorsun diyorlar. Aslında beni izleyen takipçilerim, düzenli son vloglarımı izleyenler buraya neden taşındığımı bilir. Öğrenci evimi kapamam gerekiyordu ve iyi ki de kapamışım arkadaşlar. Online dersimiz oldu ve dekan yardımcımız dedi ki siz zaten son sınıfsınız, ikinci dönemde büyük ihtimalle okulunuz açılmayacak. Sizi böyle mezun edeceğiz. Bu benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Ben hala okullar açılsın istiyorum. Açılırsa apartta kalacağım birkaç ay boyunca. Burası yine duracak. E, son sınıf olduğum için artık mezun olmama çok az kaldı ve başka şehre gidene kadar bilmeyenler için Bursa'dayım. E, bu ev bizim evimiz olacak. Yani en az bir yıl, belki de iki yıl ne zaman şehir değiştiririm, mesleğimi nerede yapmak isterim hala karar veremedim. E, bu evde kalacağız ve bu ev bizim yuvamız olacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Umarım buradaki vloglarımı beğenirsiniz. Ee, dediğim gibi yerleştirirken falan çekemedim. Eleştirilerden çekindim ama böyle aylar sonra ev tamamen düzene girince size bir ev turu da çekerim. Çünkü böyle burayı çok sıcak bir ortam yapmak istiyorum. Size böyle salonu göstereyim ben hemen hızlıca. Eskişehir'den getirdiğim e, kitaplığımı buraya koydum. Daha sonradan bunlar değişecek. Mesela e, şu kitaplık bunun yanına gelecek. Bunun üstüne bir tane raf gelecek. Televizyon da çok tatlı gözüküyor. Aslında yeni televizyon almayı düşünüyordum ama daha sonra boşuna masraf olur diye düşündüm. Çünkü her şeyi bilgisayardan izliyorum ve E, televizyona pek bakmıyorum. L koltuğunun da bu uzanma kısmını bu tarafa geçirmek istiyorum. Babam yapabilirse eğer, çünkü şu an bunlar birleşik. Belki öyle olur. Şu an gördüğünüz üzere ev karışık. Dağınık değil, sadece karışık. Ben daha sonradan yavaş yavaş düzene sokacağım. Şu sıralar aşırı yoğundum böyle. Her şey üst üste geldi. Hatta bu sabah çok böyle mutlu, enerjik de uyanmadım. Yataktan hiç çıkasım yoktu. Hava kapalıydı. Vloga başlamak bana iyi gelir diye düşündüm. Bu videoda böyle ders çalışma ortamı da oluşturmak istiyorum köşede. Çünkü artık ders çalışmaya da düzenli olarak başlamam gerekiyor. Şu sabah suyumu da tam olarak içemedim. Bir bunu içeyim. Daha sonradan çıkalım. İlk istikametimiz kuaför. Yoldayken anlatırım size bugün neler yapacağımızı. Ay, ayakta içmek iyi değil aslında. Suyu ben oturup da içeceğim. Bazen unutuyorum. Güne dört yüz milim suyla başlamak iyi oluyor. Şöyle basit bir kombin yaptım. Şu sıralar e, bu Eskişehir videolarımdan beri o kadar çok spor giyiniyorum ki eşofmandan başka hiçbir şey giymek istemiyorum altıma. Böyle çok rahat oluyor bence. Şu eşofmanlar da otuz liraya falan satılıyor. Instagram'da paylaşıyorum. Çok iyi kumaşları. Bugün yapmam gerekenleri de böyle yazdım. Defteri de yanıma alıyorum. Yaptıkça da tik atıyorum. Bugün saat üçte sağanak yağmur bekleniyor. Dolu da yağabilirmiş. Ee, gerçekten hava aşırı kapalı. İnsanın içini bunaltıyor. Eğer yağmur yağarsa ama bu havayı severim. Böyle güzel bir müzik açıp kahve eşliğinde. Anneannem bize gelmiş. O yüzden annem inmedi. Bir kahve içeceğiz. Daha sonra hep birlikte gideriz. Bu arada ailemin evine de bayağı yakınım.
Selam.
Ne haber aşkım?
İyiyim, odamı temizliyorum ben.
Temizlik mi yapıyorsun?
Evet. Anneannem geldi.
Terliklerin çok güzelmiş. Çok yakışmış leoparlı leoparlı.
Annem, anneannem geldi.
Bayıldım. Tamam. Bugün halletmem gereken bir işim daha çıktı. beş tane kombin yapmam gerekiyor. Çoğu kıyafetim burada olduğu için şimdi kıyafetleri buraya yığıyoruz ve annemle beş tane kombin yapacağız. Daha sonra onları da videoya çekeceğiz. Böyle on beş saniyelik kısa kısa işte üzerime giyerken Reels'ımsı. Hatta ben onları daha sonradan Reels olarak da paylaşırım diye düşündüm. Anne bence çok şortlu yapmayalım.
Haklısın.
Artık şort giyilmez ve kışlık şortum galiba yok. Bu ceketleri böyle mamcinin üzerine ya da dar bir kotun üzerine. Bilemedim.
Siyah siyah da ne renk giyeceksin? Beyaz giymen lazım altına.
Var mı beyaz? Bakacağız.
Beyaz pantolonlarım vardı.
Ceket yapabiliriz. Çektiğim videoları izledim de hiç dik durmadığımı fark ettim. Tosunum, aşkım. Seni mıncıra mıncıra sevmek istiyorum. Mıncıra mıncıra. Kedisi olanlar beni anlar. Şöyle sıkı sıkı insan sevmek istiyor. Küçük bir dana.
Sen saçını spreyle mi boyadın?
Küçük bir dana. Mert o efekt. Mert de gerçek sanmış pembe saçlarımı.
Hayır, böyle efekt varsa bravo.
Var. Bazen Eskişehir'de mi kalsaydım okula gitmesem bile diye düşünüyorum ama daha <laughs> sonradan böyle tek başıma yapamayacağım aklıma geliyor.
Bu kadar işleri yapamazdım Melis.
Bu kadar yoğun olurdu. Arka planları çok yoğun oluyor bazı günlerin. Şimdi softbox'ı şuradan alacağız. Hatta burada. Hangisini alacağız bilmiyorum ama.
Küçüğü de sanki az aydınlatır gibi geliyor ama olabilir.
Ama onun ışık tonu daha güzel gibi duruyor.
Daha evet beyazımsı. Galiba onların ışıkları değişiyor daha sonradan. Küçüğünü mü alsak büyüğünü mü? Ben bir arkadaşlarıma sorayım olmazsa. Ne farkı varmış?
Ne alacaksın? Bu daha büyük sadece.
Çap olarak.
Çapı.
Hı hı.
Başka bir çok özelliği yok. Bir de üçgen.
Yoksa aynı özellikler var. Birisi altı yüz ellilikte sadece kumandası falan var.
Hı, kumanda çok şart değil. Aynı ışık yeterli gelir mi ki küçükte? Bu çok da yer kaplar gibi
Çok yer kaplar. Beğenmedim onu.
Şimdi şöyle
geliyor.
Buna, bu güzel.
göstereyim.
Kamerada takılıyor mu bunlara?
Kamera
Takılmıyor mu ki?
Aslında kamera takılma yeri yok ki.
zannetmiyorum. Hı hı.
Telefonlar.
Hmm. Kamerası da sıkıntı olmaz mı?
Takılır mı ki acaba? Bak.
İlk defa softbox'ım oldu. Bu zamana kadar hiç almamam garip geliyor. İki senedir YouTube'dayım ama gün ışığı yeterli geliyordu. Artık geceleri de sohbet videosu çekebilirim eğer güzel aydınlatıyorsam. Tatlı gözüküyor. Doğal böyle dalga ama hafif. Kombinler hem bu saçıma bu kadar özenmem işbirliği olduğu için ekstradan özenerek kaliteli yapmaya çalışıyorum ve böyle sevdiğim markalarla çalışmak, önceden de kullandığım markalarla çalışmak gerçekten bambaşka bir duygu gibi geliyor. Hani böyle sanki iş gibi değil de hani böyle anladın mı? Hani hobi gibi böyle zevkli zevkli yapıyorum.
Evet evet.
E, tek sıkıntı şu anda stajım da başladığı için hepsine nasıl yetişeceğim bilmiyorum. O düzeni de artık yavaş yavaş oturtacağız hep birlikte. Haftanın üç günü zaten stajım. Böyle yoğun olduğum günlerle bölüştürmeye çalışacağım. Eczacım da çok anlayışlı biri. İnşallah bir sıkıntı yaşamam. Gece lens kutumu bulamadım ve şöyle bir şey yaptım. İçinde şu anda lenslerim var. Biliyorum hiç hijyenik değil, hiç hoş bir şey değil. Siz sakın yapmayın. Ee, ama ziyan etmek istemedim. Lenslerimi yeni takmıştım. Pazar gününden günaydın arkadaşlar. Şu anda beş dakika önce falan uyandım tam. Aslında bugün video çekme fikrim vardı ama tabii ki sabah uyanacaktım. Duşa girecektim. Çünkü her gün saçlarım yağlanıyor. Bu videoya ben üç kere daha başlamıştım. Ama bir türlü devamını getiremedim. Sürekli bir sıkıntılar oldu. Geçtiğimiz hafta gerçekten o kadar yoğundu ki hani annem babamı, özellikle babamı hiç görmedim diyebilirim. Sadece bir iki kez görmüşümdür. Şimdi hızlıca hazırlanmamız gerekiyor. Babam aradı. Melo biz kelle paça içmeye geldik sabah. Yanlış duymadınız. Yani sabahın köründe kelle paça içiliyor bizim buralarda. Sizin orada nasıl bilmiyorum ama istersen sen de gel dedi. O yüzden hemen hazırlanmam gerekiyor. Onlar gitmiş. Daha sonradan böyle aileyle kelle paça içmeli güzel bir vakit geçirelim dedim. Yüzümüze biraz çeki düzen verelim ve ışınlanalım. Avène'in bu güneş kremini kullanacağım. Güneş kremine şu an özellikle dikkat ediyorum. Çünkü La Roche'un bu Effaclar e, serumunu kullanıyorum. Akneler için olan. Videonun belki bir kısmını da anlatırım size acelem olmadığında. Bayağı iyi geldi bana. Şu sivilcemi söndürdü ve yüzümü böyle pürüzsüz yaptı gibi geliyor. E, Avène'in bu güneş kremi de biraz garip açıkçası. Denebun nokta com'dan gelmişti. Kötü anlamda garip değil ama parçacıklar var.
Ben bunu renksiz güneş kremi sanıyordum ama sürdükten sonra şöyle cildinizin rengini alıyor. Hani o e, güneş kremlerinin beyaz beyaz görüntüsü olur ya, onu önlüyor. Ama kapatıcılık da sağlamıyor. Evde tek bunu buldum güneş kremi olarak ve denemeye başladım. Hoşuma da gitti. Diğerinde asitler olduğu için dikkat etmem gerekiyor. Siz de eğer böyle asitli bir şeyler kullanıyorsanız yüzünüze mutlaka güneş kremi sürün. E, bir şey yapayım derken, taş yapayım derken göz çıkarmayın. Ay pardon, kaş yapayım derken göz çıkarmayın. Yoksa yüzünüzde lekeler olur. Ya da lekeleriniz daha böyle koyulaşır. Allah korusun. Geldim. Bugün tipimi hiç beğenemedim böyle acele olunca. Yıkanmadığım için öyle geliyor büyük ihtimal. Her gün yıkanmaya alışanlar beni anlar. Bir gün yıkanmayın, kendinizi pis, çirkin ve kötü hissediyorsunuz. Ama saçları sadece haftada iki kere yıkamak gerekiyormuş. Hiç sağlıklı değilmiş bizim yaptığımız. Zamanla ben de alıştırırım belki. Şöyle yine spor giyindim ve çıkıyorum vallahi. Kıyafetim çok önemli değil. Zaten bizim buralardalar. Babamdan sabah azarımda işittim daha yeni mi çıkıyorsun diye ama neyse, babalar öyle şey yapar. Bakalım. Geçip giden ruhu, zamanları ruhu bir yerlerde bulsam. Büyük ihtimal annemlerin çorbası bitmiştir ve kalkmak için beni bekliyorlardır. Ve çorbacıya geldik. Tek bizimkiler var. Günaydın.
Günaydın.
Yalnız çorbacıda tek sizin olmanız. Herkes yanlarda kahvaltı ediyor.
Pazar günü kimse yok, yan taraf kahvaltı yeri.
Ay ne güzelmiş yan taraf, mağara gibi.
Mağara gibi.
Aa, ilk defa gördüm. Şöyle göstereyim size de. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Sen ne yaptın?
Çorba içtiniz mi?
Hani seni
Hadi ben de
Biz içtik seni.
bekliyor, sen de iç.
içeyim. Aşkım sen de içtin mi çorba?
Mercimek çorbasını çok sevmedi. Az içti.
Beğenmedin mi?
Baskın mı yaptın bize?
Evet, baskın yaptım. Kahvaltımız geldi. Turşu, sarımsak suyu ve <laughs> kelle paça.
Sen seversin Melis turşuyu da.
Turşuyu hiç ağzıma sürmem. Şimdi sarımsağı boca ediyormuşum içine. Neyse, güzel gözüküyor. Ben şimdi böyle sade sade yiyeceğim.
Kedi.
Kedi mi?
Azra'nın bileğinde kedisi var. Seviyor musun?
Evet, sevebilirsin.
Kaplana benziyor aslında.
Kedi anne.
Konuşuyor.
Böyle yapınca da uyuyor.
Aa, diyor.
Bakayım, uyuyor mu şu anda?
Ee, hor, oyun horluyor.
Dur, daha uyumuyor. Çorba keyfimizi yaptık. Instagram'da paylaşınca anne biri sabah sabah midem bulandı, seni takipten çıkıyorum yazmış.
Ay kelle paçadan. Kelle paçadan mı?
Ama kelle paça pis bir şey değil ki. Pis mi? Değil, işkembe değil sonuçta ve çok faydalı.
Değil canım, ne pis, çok faydalı bir de.
Sesim de gitti.
İçinde kolajen var çok fazla.
Evet, bol bol kolajen, hatta sabah da içmek gerekiyor et suyunu aslında ama içine biraz limon, karabiber, e, çok iyi bir kolajen kaynağı.
Evet.
Cildimiz böyle ışıl ışıl olur, geç yaşlanırız diye düşünüyorum. Şimdi biz kahve içmeye gidiyoruz. Güzel bir kahve keyfi yapalım. Hala ayılamadım. Daha sonradan ben büyük ihtimalle eve gideceğim. Çünkü evde temizlik yapmam, ders çalışmam, yarın stajım var, staja hazırlanmam gerekiyor. Starbucks'a geldik. En güzel kahve bence burada.
Bir su için isim alabilir miyim?
Melis.
Karışmasın.
Evet.
Tek Americano.
Erkan Oda. Erkan. Bir tane sade Türk kahvesi. Bir tane de mozaik kek olacak.
Americano'nun kahvesini blonde espresso'dan hazırlayalım.
Yok hayır, normal olsun. Azra kekin o kadar güzel ki.
Vay bak bak Azra sen var ya bizim şeyimizi bozuyorsun hemen kaptı önüne.
Afiyet olsun senin.
Benim.
Teşekkür ederiz.
Herkesin kahve tercihini paylaşıyorum. Benimki tabii ki laktozsuz misto. Şaşırmadınız. Babamın sade americano, nasıl içiyor bilmiyorum. Zift gibi tadı. Evet, daha sonra annemin de Türk kahvesi.
Tansiyonu yükseliyor sonra.
Turkish coffee.
Benimki de kek.
Turkish Coffee.
Seninki de kek. Azra pembe içecek seviyor normalde ama bu sefer kek istedi. O çok soğuk.
Çünkü annem kızar diye.
Evet. Çok soğuk olduğu için.
Çünkü kış geldi.
Fark ettiyseniz aramızda bir kişi eksik, Mert o yok. Genelde zaten Mert olmuyor çünkü sürekli ders çalışıyor. Sabahtan akşama kadar, bu pazar sabahı da ders çalışacakmış. Yurt dışı sınavlarına hazırlanıyor. Türkiye'deki sınava girer büyük ihtimalle. Daha çok yurt dışı sınavına ağırlık verecek. O yüzden biz de ona karışmıyoruz artık. Evde ders çalışsın. on birinci sınıf şu anda. iki senesi var. Ben de üniversite sınavına hazırlanmaya on birinci sınıfta başlamıştım. dokuzda onda çok fazla çalışmadım. on bir on ikide, hatta on ikide çalıştığımdan çok on birde çalışmıştım. O yüzden önemli bu sene onun için. Yanımızda eksik ama bu minnoş var. Annemin bana hediyesi. Migros'ta bulmuş. Annemler Bursa'nın merkezine gitti. Ben eve geldim. Çünkü temizlik yapmam gerekiyor. Hafta içine bırakırsam da yapamıyorum. Daha sonra böyle stres oluyorum. E, o yüzden şimdi süpürge, silme, e, daha sonra çalışmam ortamımı hazırlama. Şimdi şu anda bu ev iki artı bir ve ben bir odasındayım. Normalde ben burayı çalışma, çekim odası gibi yapmayı planlıyordum ama böyle ıvırların zıvırların atıldığı bir yer oldu. Ve bu oda biraz karanlık olduğu için ders burada çalışmam diye düşündüm ve çalışma masamı şu anda salona taşıyacağım ve salonda kendime bir ders çalışma köşesi oluşturacağım. Ee, daha sonradan da böyle kahvemizi yaparız, duşumuzu alırız. Biraz belki cilt bakımı, pazar günleri çok seviyorum cilt bakımı yapmayı. Günün keyfini yaparız. Önce temizlikle başlıyorum. Böyle üzülmeyeceğim, çamaşır suyu değen daha önceden de bir tişört giydim. Altıma da pijama giydim. Ee, süpürgeyle işe koyuluyorum. Gel bakayım sen buraya. Ay! Allah'ım! Of, çok korktum. Bu ne? Çok büyük. Dışarıda var. Birden görünce yemin ediyorum yüreğime hopladı ve iki gecedir ben böyle kaşıntıdan uyuyamıyorum. Böyle bir şeyler beni yiyor. Belki de bu böcek yemiş olabilir. Gider mi ki siz? Camı açsam gider mi? Ne olur git. Ben sana dokunamam zaten. Lütfen git. Of. Bütün vücuduma sıcak bastı. Tamam. Bence o gitsin. Ben bu odayı değil de diğer odalardan başlayayım. Bu odanın da kapısını kapatayım. Ne olursun git.
Caroline, I think about you all the time, like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online. You ain't looking for a savior.
Masumlar Apartmanı'nı izlemeye başladığımdan beri evin her yeri pismiş gibi geliyor. Sebzeler <laughs> pismiş gibi geliyor. Böyle dışarıda yemek yerken bile düşünüyorum. Ben de öyle bir etkisi oldu. Her hafta bir bölüm izlemediğimden kaynaklı. Ben geç başladım. Biliyorsunuz böyle çok meşhur olan şeyleri anında izlemiyorum. Böyle saçma bir huy. Bu sefer e, dedim izleyeceğim. Canım da çok sıkılıyordu o sırada. üç dört bölümü birlikte izledim ve düşünün Türk dizileri iki saat. E tabi bazı sahneleri geçtim. Böyle bakışma sahneleri oluyor, müzikler oluyor arkada falan ya. Onlar bana böyle aşırı sıkılıyorum. Keşke bir saat olsa.
Yeah, you know what you feel. Uh-huh. Show me all your good behavior.
Tüm evin süpürgesi bitmişti ve şunu şuraya koyayım derken her yere döktüm, işte bu dramdır. Süpürgeyle kaldırmıştım. Ve çok terledim. Gerçekten süpürge çok iyi efor sarf ettiriyor. Spor yapmak <laughs> istiyorsanız evinizi süpürün. Temizlik yaparken ıslak mendil kullandığıma kızıyorsunuz aslında ama bilmiyorum. Rahat geliyor açıkçası. O yüzden ıslak mendille siliyorum. Ama böyle büyük, aşırı büyük bir temizlik yapacaksam eğer e, normal bez kullanıyorum. Ya da annem de bana <laughs> yardım ediyorsa normal bez kullanıyoruz. Ama kendim üşeniyorum. Bunu da süpürmeye üşendim ve ıslak mendil kullanacağım. Valla şu üşengeçliğimi ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bazen çok abartı oluyor. Özellikle son iki üç gündür aşırı üşengecim. Bazen de böyle her şeyi hızlı hızlı yapasım geliyor. İşte dönemsel sanırım bu gökyüzü olayları beni nedense çok fazla etkiliyor. Böyle kendimi sıkıntıda hissettiğimde ya da böyle hani hiçbir şey olmaz ama siz daralırsınız ya, öyle anlar oluyor. Ya da hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Mutlaka işte bir işte Mars retrosudur, Merkür retrosudur, o tarz şeyler oluyor. İşte Merkür retrosunda teknolojik aletlerim bozuluyor, telefonum bozuluyor ya da videom siliniyor. Bilmiyorum, çok garip geliyor bana bu şeyler. Çünkü diyorum ki tamam gökyüzü olayları oluyor ama hani herkes nasıl etkileyebilir ya da Kova burcunda olan insanlar nasıl aynı şeyleri yaşayabilir? Yani böyle düşününce de garip ama bilmiyorum. Beni çok etkiliyor. Sizi etkiliyor mu? Yorumlara <laughs> yazabilirsiniz. Instagram'da Biricik Şeyler adlı bir Instagram hesabı var. Hazal benim doğum haritama bakmıştı ve gerçekten böyle benim bile bilmediğim, yani biliyorum aslında ama dile getirmediğim şeyleri söyledi. Hani olumsuz bir şey olsa bile şöyle diyor. Hani şu an olumsuz açıda işte diyelim Mars'la Venüs sinirli olabilirsiniz ama önlem de alabilirsiniz. Şunu şunu yapın. Yani illa işte olumsuz açıda şöyle kötü olacaksınız, böyle olacaksınız demiyor. O yüzden onun hesabını seviyorum. Bazı astroloji sayfaları var. Şimdi isim vermeyeyim ama takipten çıktım. İnsanın psikolojisini bozabilir yani. Her gün kötü bir şey yazıyorlar ve olumlu hiçbir şey söylemiyorlar. O yüzden sosyal medyayı da doğru kullanmak, doğru kişileri takip etmek bence çok önemli.
Şu lekeleri çıkaramayınca sinirim bozuldu. Bunlar boya lekeleri. O kadar sakar bir insan olduğum için tabii ki saçımı boyarken e, döktüm de. Şimdi asetonla çıkarmayı deneyeceğim. Anneme söyledim. Annem asetonla çıkar dedi ama bakalım çıkacak mı? Hadi bismillah. Çıkmıyor. Vallahi çok umutluydum. Çıkmıyor. Nasıl çıkar ki boya lekesi ya? Burası böyle kalırsa çok kötü olur. Eğer bir bilginiz varsa saç boyası lekesi nasıl çıkar? Ne olur aşağıya yazın. Bakım ürünlerimi de biraz karışık koymuşum. Şurayı bir düzenleyeyim. Vallahi ı-ı, çıkmıyor. Ben şurayı düzenleyeyim. Daha sonra Vileda yapacağım. Ee, bir de camı silmem gerekiyor. Aynayı. Oo, bayağı pislenmiş. Geçen hafta bu evde nasıl yaşamışım <laughs> bilmiyorum. Bu sepette Ikea'da buldum. Benim çok hoşuma gitti. Böyle tabii ki düzenli bir şekilde cilt bakım malzemelerini koyunca banyoda bayağı şık gözüküyor. Bir de böyle çekiliş falan yaptığımda çekiliş ürünlerini içine koyarım diye düşündüm. Şimdi düzenleyeceğim. En sık kullandığım şeyleri koyacağım. Vallahi hiçbir şey düz durmuyor. Neyse koyuyorum şöyle. Hali bu şekilde en sık kullandığım şeyleri buraya koydum. İki gün sonra tekrardan dağılacak ama dağılacağını bile bile bazen toplarsın. <laughs> Geçen hafta ertelediğim şeylerden biri de çamaşırları yıkamaktı. Şu anda da karnım deli gibi acıktı. İçimde yine bir şeyler kımıl kımıl oldu. Hemen bunları atıp bir şeyler atıştırıp Vileda'ya geçeceğim. Bir türlü Vileda yapamadım. Önce beyazları atıyorum. Daha sonradan da renklileri atarım. Her yere deterjan dökmeyeydim iyiydi de. Hop gir gir gir. Mis gibi koktu. Başla. Eskişehir videomun altına en çok gelen yorumlardan biri de o vakumlardan o kıyafetler nasıl çıkacak? Kırış kırış olacak mı? Eve gelir gelmez açtığımızdan sadece bir gün vakumların içine durdular. Bir ya da iki gün. O yüzden çok fazla kırışmamıştı açıkçası. Hatta ütüleme gereği bile duymadım şu anda. Başta ben de böyle aşırı karman çorman bir şey olur diye düşünmüştüm ama çok şükür ki olmadı. Aklınızda bulunsun. Ama eğer hani tüm kış boyunca mesela yazlıklar onun içinde kalırsa bence tabii ki buruş buruş olur yani kıyafetlere yazık da olabilir. Bilmiyorum. Bursalı takipçilerime mükemmel bir öneride bulunacağım. Yaş pasta yiyeceğiz birlikte ama bu yaş pasta normal bildiğimiz yaş pastalardan değil. Ee, Bursalılar bilir. Bursa'da Uzay Pastanesi'nin pastaları çok güzel. Bir de Kafkas'ın çok güzel. Ee, ben hatta Kafkas'ın e, çikolatalı pastasına bayılıyordum. Daha sonradan şöyle bir pasta çıkarmışlar. Üzerindeki hurmadan anlıyorsunuz ki bu hurmayla tatlandırılmış şeker ilavesiz bir pasta.
Mutfakta en beğendiğim yeri göstermek istiyorum size. Şu dönen tablo ve üzerine bu tarz böyle kupalarımı koyabildiğim bir şey. Bunu Ikea'dan buldum. İkisi de Ikea'dan, çiçek de hatta. Aynı bu şekilde gözüküyordu ve bilmiyorum, bence çok hoş gözüktü. Bayağı beğendim. Aklınızda bulunsun, sizin de tatlı gözüküyor. Bu dönen tablayı normalde sunumlarda falan kullanabiliyorsunuz. Üzerine işte mezeler yapabilirsiniz, pizza yapabilirsiniz. Pastanın ıslaklığı da bence buradan belli oluyordur. Biraz canınızı çektiriyor gibi oldum ama gerçekten çok lezzetli. Evde de yapılabilir demek yani. Onlar yapabiliyorsa biz de yapabiliriz ama ben yapınca bu kadar ıslak olmuyor içi. Ne koydular bilmiyorum. Rose Gold French Press'imin de güzelliğine bakın. Dünya Kahve Günü'nde Tchibo hediye etti. Yani Tchibo'lar da satılıyor mu bilmiyorum ama dış görünüşü çok tatlı. Şöyle sade filtre kahve yaptım. Sütüm kalmamış. Biraz YouTube'da gezip pazar keyfi yapacağım. Döktüm her şeyi tabii ki. Yine böyle temizlik yaptıktan sonra dağılınca sinir oluyorum. Özellikle böyle kardeşlerim falan gelince ya da ben temizlik yaptıktan sonra böyle dağıtmaya başlayınca bir Nemrut gibi oluyorum. İçimden sanki şeytan çıkıyor. Neyse artık tekrardan toplarız. Bu arada çorba çok tok tutmadı. Yani saat akşam dört olmuş. Ben sadece çorba içtim. O yüzden bu ara öğün iyi gelecek. Şimdi YouTube'da kimi izlesem acaba? Vallahi göz kararı döküyorum. Bence oldu. Temizliğe ilk odamla başlamak istiyorum. <laughs> Şunu Instagram'da paylaşmıştım. Perdelerim buraya kısa geldi. Ben tam olur diye düşünmüştüm. Ama annemler yine de astı. Yani benlik sıkıntı yok. Size de şöyle oluyor mu? Bir yere taşınana kadar işte şu şöyle olsun, bu böyle olsun diyorsunuz. E, taşındıktan <laughs> sonra da asla hani o öyle kalıyor. Yapmıyorsunuz. Yani benim babam da öyle, annem de öyle sanırım. Tek sıkıntı arkada bir store ya da mat bir şey olmadığı için içerisi gözükebilir geceleri. Çok da yüksek katta değilim bu sefer. E, o yüzden bir halletmem gerekiyor store'la falan onu daha sonradan. İlk odayla başlıyorum temizliğe. Şu anda mis gibi de koktu. Güzel bir şekilde sileyim bakayım. Önce güzel bir tane müzik açayım. İspanyolca müziklere taktım şu sıralar. Ee, YouTube'daki takipçilerime de önereyim hatta. Şöyle Bebe'nin. Neydi? Malo muydu? Heh. Şu. Malo, malo, malo. Malo, malo, malo.
Sanırım yere göz kalemi tarzında bir şey dökmüşüm. Ne olduğunu tam anlayamadım. Hangi markanınki ise çok kalıcıymış, çıkmıyor. Niye ben bugün lekeleri çıkaramıyorum ya hiçbir şekilde? Bir şey yanlış yapıyorum ama neyi yanlış yaptığımı bilmiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Bütün gücümle şu anda saldırıyorum. Heh. Olay demek ki buymuş. Haklısınız. Artık hep bunu kullanacağım temizlikte. Peçetelerle olmuyormuş. Çık. Çık artık. O da şu anda misler gibi kokuyor. Şu ne diye sorabilirsiniz. Ben bunu söylemeyi unuttum. Bu çift kişilik yatak. Benim bu yatağım, emektar yatağım bir on on beş senelik olabilir. Hatta Eskişehir'e Bursa'dan taşımıştık, hatırlarsınız. Onun altı kırıldı artık. Ben daha sonradan yeni bir alt almıştım ama onu taktık, yine olmadı. E, o yüzden kendime böyle ya çift kişiliğin en küçüğü, sanırım bir buçuk kişilik diye de geçebilir. Öyle bir yatak aldım. Ben biraz şuraya yatayım, dinleneyim. Babaannemler de bize gelecekmiş. O yüzden hemen hızlıca işlerimi halledip yıkanıp bir babaannemi görmeye gitmek istiyorum. Bayağıdır görmedim dedemle ikisini. Şurada şöyle Reels gibi olsa, şak yapsam, değişsem, süslenmiş olsam. Ama gerçek hayatta olmuyor bunlar. YouTube'da olmuyor. Vallahi temizlik bitti. Ben de bittim. Her yeri çekemedim ama diğer banyoyu da temizledim şimdi. Mutfak zaten çok pis değildi. Yani birkaç bulaşığım kaldı, o kadar temiz burası. E, bence bayağı hallettik diye düşünüyorum. Şurayı da toplayacağım. Bir de çamaşırları asmam gerekiyor. Kuruyanları da katlamam gerekiyor. E, o kaldı. Kendimi şu anda leş gibi <laughs> çok pis hissediyorum. Hepten pislendim. Çok güzel bir saç bakım maskesi hazırlıyordum ki malzemeleri buraya dizdim. Hem saçlarınızı besleyecek, hem ışıl ışıl yapacak, uzamasına yardımcı olacak çok güzel şeyler içeriyor. Derste öğrendiğim bilgilere dayanarak oluşturuyordum ki annemler aradı. Tam saçımı <laughs> sürecektim, videoyu açıyordum. Daha sonra duşa girecektim. Babaannemler gelmiş. Bunu hazırlamaya vaktim olmayacak. Çünkü bir iki saat bekleme süresi var. O yüzden ben şimdi duşa giriyorum. Bu maskeyi de ya bir sonraki vlogda yapıyor oluruz ya da ya bu videoyu büyük ihtimalle bugün kapatacağım. Instagram'a da çekerim yaparken diye düşündüm. Temizlik yaptıktan sonra en son kendini temizlemek hissi kadar güzel bir şey yok. Şu an misler gibi koktum. Ev misler gibi kokuyor. Böyle şu temiz görüntü bile benim o kadar çok hoşuma gidiyor ki sadece şuradaki kablolar gözüme çarptı ama neyse. Giderken hiç makyaj yapmayacağım. Akşam eve geldiğimde Azran tarayla <laughs> tarıyorum bu arada. E, cildime maske falan yapıp böyle kitap okumalı, keyifli bir pazar akşamı geçiririm diye umuyorum. Akşam yemeğini de annemde yiyeceğim. Videomuzun maalesef sonuna geldik ama üzülmeyin, bugün başka bir video çekmeye devam ediyorum. Şimdi eczaneye staja gideceğim. Bir sonraki videom stajda olacak ve böyle günlük vlog karışık olacak. Ailemle hafta sonunda böyle bir kaçamak yapalım dedik. Onu da çekmeye çalışacağım. İşte manzara, gezi, o tarz şeyler de olacak.
E, o yüzden o videoyu da yakın zamanda yüklemek istiyorum eğer <laughs> çekebilirsem. E, bu videoya devam edemedim çünkü temizlikten sonra çok yorulmuşum. Daha sonra dedemlere gittik. İşte yemek falan yedik birlikte. Hiç kamerayı elime alamadım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu videoda biraz fazla konuşmuşum kendimi açıklamak için. O yüzden hep konuşarak <laughs> geçmiş. E, olsun. Bu videoda öyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugün günlerden Cumartesi ve ben bu videoyu bugün yükleyeceğim. O yüzden hepinize musmutlu hafta sonları. Bu arada bir haberim daha var. Ee, YouTube kitlemin de katılmasını isterim. Instagram'da büyük bir çekiliş başlattım. MacBook Air, Air <laughs> konuşamadım. AirPods ve Apple Watch hediye ediyorum. Yani üçünü de ayrı kişilere gidecek. Ve çekilişin bitmesine çok az kaldı. Katılmak isterseniz aşağıya Instagram hesabımı bırakırım. Oradan çekilişe bakabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Ben hemen bu videonun sonuna bu görüntüleri ekleyip staja kaçıyorum çünkü geç kaldım. Görüşürüz. Bu arada bir şeyden bahsedecektim. Acelem var diye unuttum. Ee, bir açıklama geldi üniversiteler açılabilir diye. Yani ben ilk dönem bizimkinin açılacağını düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz üzere eczanede staj yapıyorum ve belgelerimiz, her şeyimiz hazır. Ama ikinci dönem bizim de açılabilir ve üzülmüyorum da. Çünkü son senem olduğu için bir dönemi böyle dolu dolu üniversitede geçirmek isterim. O zaman da apart günlükleri gelir. Belki Tuğçe ile aynı apartta kalabiliriz ya da Yelda ile ya da üçümüz aynı evde kalabiliriz. Bence çok güzel olur. Küçükken Doktorlar dizisini izliyorduk ve hepsi aynı evde kalıyordu ya. O zaman çok özeniyordum. Belki hayalim gerçek olur. E bakalım hakkımızda hayırlısı. Tekrardan kapatıyorum videoyu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.